Düşey kesiti verilen kapta alkolün içerisinde bulunan bir cisim şekildeki dengededir. Musluk açılarak kaptaki alkol ile homojen karışabilen ve aynı sıcaklıkta olan sudan sürekli ekleniyormuş arkadaşlar buraya. Suyun öz kütlesi alkolün öz kütlesinden daha büyük olduğuna göre denge durumda cismi etkiden kaldırma kuvveti ve cismin batan hacmi ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi başlangıçta bir kere kaldırma kuvveti yukarıya doğru, cismin ağırlığı aşağıya doğru. Askıda kalan cisimlerde başka bir kuvvet etki etmediği için kaldırma kuvveti eşittir G'dir. Peki cisim bu şekilde askıda kalıyorsa cismin öz kütlesinin alkolün öz kütlesine eşit olduğunu da söyleyebiliriz. Mesela alkolün öz kütlesine 0,8 diyelim. Sudan daha küçük bir şey olacak. O zaman cismin öz kütlesi de 0,8'dir. Biz bunun içerisine su akıttığımızda suyun öz kütlesi D su arkadaşlar alkolden büyük 1'dir. 1 gram bölü santimetre küp. O halde siz buraya ekledikçe bu da karıştığı için arkadaşlar oluşan karışımın öz kütlesi 0,8'den daha büyük olacaktır. Dolayısıyla cismin öz kütlesi 0,8 iken oluşan karışımın öz kütlesi 0,8'den büyük, atıyorum 0,9 olsun bu. 0,9 olduğu için 0,8 öz kütleli cisim burada yüzmeye başlayacaktır. Batmayacaktır. Çünkü cismin öz kütlesi daha küçük dikkat ederseniz. Dolayısıyla bu şekildeyken arkadaşlar cismin batan hacmi öncekine göre, cismin batan hacmine göre daha küçüktür. Batan hacim azalmıştır. Peki kaldırma kuvveti neye eşittir bu durumda dengede dururken? Buradaki arkadaşlar kaldırma kuvveti yukarıya doğru yine ağırlık aşağıya doğru, kaldırma kuvveti başka bir kuvvet etki etmediği için kaldırma kuvveti yine G kadardır. Yani önceden de G'ydi, şimdi de G. Neden kaldırma kuvveti değişmedi cismin bir kısmı dışarıya çıktığı halde? Çünkü burada batan hacim azaldı ama sıvının öz kütlesi arttı. İkisinin çarpımı olan kaldırma kuvveti değişmedi. Dolayısıyla kaldırma değişmez. Batan hacim azalır. Doğru cevap C seçeneğidir.